Gördüğünüz üzere İSPARK ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu alanı komple kapatmak ve rant alanı haline çevirmek istiyor. Ama biz buranın rant alanına çevrilmesine izin vermeyeceğiz. Şimdi ise yeniden İspark'a burayı açıp paralı hale getirmek ve parası olmayanların buradan faydalanmasını engellemek istiyorlar. Gözleri bir türlü doymuyor.
Gelirli vatandaşlarımızın rahatlıkla güneşten, denizden, yeşillikten faydalanabileceği alanlar. Ama buraya bu şekilde ücretli geçiş olması demek, efendim fakirler bu işte yararlanamaz. Bu işte ancak parası olan yar- yararlanabilir. Yani olayı tamamen iktisadi kar getirir amacına yönelik bir uygulama ki bu kabul edilebilir bir durum değil.
Gördüğünüz üzere İSPARK ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu alanı komple kapatmak ve rant alanı haline çevirmek istiyor. İspark'a burayı açıp paralı hale getirmek ve parası olmayanların buradan faydalanmasını engellemek istiyorlar.
Buraya bu şekilde ücretli geçiş olması demek, efendim fakirler bu işte yararlanamaz. Bu işte ancak parası olan yar- yararlanabilir. Bu kabul edilebilir bir durum değil.